Ses. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son butona e, action ekleyeceğiz. Daha doğrusu event ekleyeceğiz. Onun için son butonumuzun üstüne gelip sağ tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra event'ın üstüne gelip e, buna şöyle bir şey de yapabiliriz. Action listener de ekleyebiliriz. Aynı zamanda mouse'da da mouse released ya da click de ekleyebiliriz. E, biz önce bir öncekilere released eklediğimize göre buna action listener ekleyelim. Şimdi burada if diyeceğiz. E, player'ımız eşit değilse null'a, o zaman player nokta close ve yukarıdaki şu C label'ımızda e, nasıl diyeyim, set text yazısını silmemiz lazım. Buna da böyle bir boşluk koyayım. Sonra başka burada bunun için edilecek bir işlem var mıydı? Bir çalıştıralım. Yok. Bitti herhalde burası. Şimdi buradan bir şarkı seçtik. Seçtikten sonra tamam, çalıyor. Stop'a bastık, kapandı. Tamam, bu işlemimiz bitti. Bir sonraki işlemde de şimdi e, çalıştırdığımızda şu alt kısımda Java'nın kendi e, ikonu geliyor. Onu değiştirelim. Onun için şu Java'nın e, projemizin constructor kısmına geliyoruz ve oradan string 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 ne diyeyim, yol diyeyim. String yol dedikten sonra eşittir diyoruz. Nokta e, çift tırnak açıp bu ikonumuzun yerini yazıyoruz. Path'in daha doğrusu. Evet, Y D'nin içinde music player. Şunu ekleyelim. Şuraya yapıştırıyorum. Yani iki çizgi yaz koyduktan sonra şu işte resimimizin ismini kopyalayıp şuraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra image diyeceğiz. Image e, icon eşittir toolkit nokta get default toolkit nokta get image U R L, oraya da yol yazacağız.
Bundan sonra da set icon image deyip oraya ikon atıyoruz ve bakalım programımız tamam, buraya gelmiş oldu. Ondan sonra programı kapatalım. Şimdi buna ekleyeceğimiz başka herhangi bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Yok. Şimdi bunu e, şeyimize çıkartalım. Projemizi çıkartalım. Onun için müzik oynatıcıya geliyoruz. Oradan Clean and Build diyoruz. Tamam, şurada gördüğünüz gibi Finish it yazıyor. Ondan sonra buradan projemizin olduğu kısma geliyoruz. NetBeans. E, müzik oynatıcı. Listenin içinde müzik oynatıcı programımız duruyor. Çalıştıralım. Durdurdu. Burada çalıştı. Durdurdu. Stop etti. O da bitti. Şimdi bu dersimizi burada bitirelim. Başka da yapacak bir şeyimiz kalmadığına göre bu projemizi de burada bitirelim. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi dersler dilerim.